Musica.
Opera dünyasına ait hiciv unsurları barındıran La Barcaccia, İtalyan Devlet Radyosu'nda yıllardır müzikseverlerin buluşma noktası. Kült ve kültürlü. Ya sevilen ya da nefret edilen programın 5000'in üzerinde bölümü yayınlandı ve kısa bir süre sonra 25. yıl dönümünü kutlayacak. Dünyanın her tarafında milyonlarca dinleyeni bulunuyor.
La Barcaccia è un singolare strumento proprio musicale radiofonico che è nato attraverso un esperimento, cioè quello di dimostrare quanto con l'opera sia possibile giocare, più che ascoltarla e presentarla come un fatto rigido e schematico.
Bu eşsiz bir radyo müzik programı. Yapmaya çalıştığımız şey operanın sadece dinlenilmeyeceğini, aslında onunla oynanabileceğini ve donuk katı bir şey olmadığını göstermek. Bu aynı zamanda oldukça ciddi bir oyun. Yani eğlence ve ciddiyeti birleştirmeye çalışıyoruz.
È un gioco anche molto serio. Noi cerchiamo di abbinare il serio con il faceto.
Bu özel bölümde bir mücadele var.
Katia Ricciarelli è in prima fila qui tra il pubblico della sala A.
Verdi Wagner'e karşı. İki rejisör ve ünlü Verdi sopranosu Katia Ricciarelli konuklar arasında.
Eccola.
İroni, eğlence ve müzik aşkı gösteriyi canlandırdı ama daha genel konulara da değinildi. Günümüz operası ne kadar güncel sorusu gibi.
Io sono il compagno di giochi, qualche volta ho fatto un po' il professore, però tutti e due siamo professori.
Ben Enrico'nun rol arkadaşıyım. Hoca o olsa da bazen ben oluyorum. O daha çok ses ve şarkı konusunda uzman.
Enrico è più professore di vocalità, io sono più professore forse di altre cose.
Bense başka konularda daha bilgiliyim.
C'è una parte del pubblico che non accetta le novità, le stramberie.
Bazı dinleyiciler modern prodüksiyonlarda sunulan yeni tuhaf şeyleri kabullenmiyor. Bu biraz Hitchcock'un Sayko'su gibi. Halk operayı Anthony Perkins'in annesini mumyalayıp bodrumda tutması gibi saklamak istiyor.
Una mummia.
Öncelikle dinleyicileri değiştirmek lazım.
Tenerli fuori proprio dal teatro.
Ne yani, onları kapı dışarı mı edelim?
Stendhal, ricordando il finale primo dell'Italiana in Algeri, riesce a trovare questa frase meravigliosa, no?
Stendhal, Rossini'nin L'Italiana in Algeri eserinin final sahnesinden bahsederken mükemmelce organize edilmiş çılgınlık diyor.
Une parfaite folie organisée. È vero.
Bizim programımızda onun gibi bir şey.
La Barcaccia è un po' questo.
Oyunlar ve bilmeceler de programın farklı tatları arasında.
Ragazzi, è il momento di un quiz.
Verdi'nin operasındaki hangi kadın karakter aynı zamanda Dante'nin İlahi Komedyası'nda yer alıyor?
Qual è il personaggio femminile di Verdi che incontriamo nella Divina Commedia?
C'è uno svenimento addirittura in
5. sırada birisi bayıldı. Niye anlamadım.
quinta fila.
Soru çok basit.
Ma com'è possibile? Di una facilità mostruosa.
No, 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 non è facile.
Hayır, basitten de öte.
Gelecek vadeden genç operacıları ağırlamak ve fırsat vermek de yapımcıların öncelikleri arasında.
La cantante wagneriana, applaudiamo anche lei.
Sì, è vero. Marta Torbidoni.
Halk bizi sahnede şarkı söylerken ve acı çekerken görüyor. Çünkü gerçekten acı çekiyoruz ve öyle olmasa zaten inandırıcı olamayız. Ama arkamızda garip şeyler sahnelenirken nasıl inandırıcı olabiliriz ki?
Lütfen bunu rejisörler ve şarkıcılar arasında bir savaşa çevirmeyelim.
Enrico'nun yetenekleri arasında rejisörlük de bulunuyor. Örneğin kısa bir süre önce Pisa'da sahnelediği Verdi'nin Otello'su bunlardan birisi.
Dünyadaki her şeyin opera olduğunu göstermek istedik. İtalyan meclisine benzetmek mümkün. Orası mükemmel bir opera sahnesi. Hırsızından düzenbazına, yalancısına kadar tüm opera karakterleri var. İtalya operadır.
L'Italia è opera.
Maschera questa così drammatica, però.
Sì, ma io sono sempre stata. Mi ricordo un bellissimo Don Carlo.